Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ee, beni ilk defa izleyenler için ismim Betül. Tazecik, tazecik bir anneyim. altı aylık bir bebeğim var. Sizlere bugün başlıktan da anladığınız üzere e, diyet yapmadan doğum kilolarımdan sadece emzirerek nasıl kilo verdim bunun hakkında video çekeceğim. Bunun hakkında e, konuşacağız bugün sizlerle. O halde e, çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, benim şu an bebeğim e, altı aylık ama ben bu kiloları yaklaşık üç ayda erittim. Ne kadar verdim? Önce bundan bahsedelim. E, ben zaten hamilelikte de çok kilo almamıştım. E, karnım öyle aşırı büyük, aşırı kilo almamıştım ama yine de almıştım. Hatta yüzlerimden falan doğumdan önceki fotoğraflarıma, videolarıma baktığımda bir tık anlaşılıyor. Ee, sadece hamilelik boyunca on üç kilo almıştım. Hamilelik boyunca verip aldığım bir dönem de olmuştu. Bunlardan da bahsedeceğiz. E, toplamda on üç kilo almıştım. Doğum sonrasında da işte üç ayda neredeyse diyet yapmadan sadece emzirerek on üç kiloyu verdim. Nasıl oldu bundan bahsedelim. Doğumdan hemen sonra e, bu kiloların gittiğine dair bir söylenti oluyor ya, bir konuşulma oluyor. E, doğumdan hemen sonra gitmiyormuş. <laughs> Ben bunu gördüm, deneyimledim. E, ben doğum yaptım. Doğumdan iki gün sonra tartıya çıktım ve sadece üç kilo mu? dört kilo mu öyle bir şey gitmişti. Ben şok. Herkes konuşuyor. Doğumdan sonra şu kadar kilo verdim. Doğumdan sonra bu kadar kilo verdim. Emzirerek şöyle kilo verirsiniz. Emzirerek böyle kilo verirsiniz. Tabii ki emzirerek kilo veriyorsunuz ama doğum yaparak değil. Doğumdan iki gün sonra tartımda üç dört kilo vermiş oluyordum. Bu da zaten bebek çıktığı için e, bu gitmiş oluyor. Zaten doğumdan sonraki şişliğiniz vesaire falan da olduğu için e, bu kilolar kalıyor. Daha sonraki dönemlerde e, emzirmek gerçekten büyük bir diyet diyebilirim. <laughs> Doğumda ne kadar nasıl kilo aldım? E, ilk üç ay kilo almamaya çalışın arkadaşlar. Çünkü ilk üç ay bebek minicik, yani mini minnacık aldığınız kilolar bebeğe gitmiyor. Tamamen size yerleşiyor. Bu toplum arasındaki işte sen iki canlısın, iki kişilik ye e, tarzı söylemlere kulaklarınızı kapatın. İlk üç ay kilo almamaya bakın. Çünkü zaten almanız gereken kalori miktarı dördüncü aydan sonra artıyor. Yani ilk üç ayda siz normal beslenmenize devam edebilirsiniz. dördüncü aydan sonra işte bebeğe yetecek kadar e, kalori almanız gerekiyor. O da zaten çok fazla bir şey değil. Yani ortalama üç yüz dört yüz kalori kadar ediyor. Ama bunlardan çok fazla bahsetmeyeceğim. Hamilelik, hamilelik değil çünkü konumuz. Ee, dediğim gibi ilk üç ay kilo almamaya bakın. Çünkü o aldığınız kilolar sizde kalıyor. Bende nasıl oldu? Ben ilk üç ay bir aldım. E, geri verdim. Tekrar aldım. Ama bu bilinçli olan bir şey değildi. Yani vücudum kendiliğinden bu şekilde bir e, kilo alıp verme dönemi oldu.
Ben daha çok böyle ikinci trimester'da işte dördüncü ve yedinci ay arası, altıncı ay arası kilo almış oldum. Son aylarda da çok kilo almadım. O yüzden ben doğum sonrasında çok kolay kilo verebildim. Bir de gerçekten hiçbir şekilde diyet yapmadım arkadaşlar. Nasıl beslendim? Bir düzeniniz oluyor zaten bebekten sonra. Sabah uyanıyorsunuz, bebeği emzir, işte ondan sonra tekrar üstünü değiştir, bezini değiştir, tekrar emzir falan filan derken E, kahvaltı yapmam biraz e, geç oluyordu, geçe kalıyordu. Mesela yedide sekizde uyanıyorsak dokuz on, bazı durumlarda on biri bulduğu da oluyordu. Bazı durumlarda on biri bulduğu da oluyordu. Ee, öğle yemeği zaten yemiyordum ama ara öğünlerde mutlaka bir şeyler yemeye çalışıyordum. Ben zaten öncesinde de hani iki öğün besleniyordum, kahvaltı ve akşam yemeği şeklinde, öğle yemeği hiç yemiyordum. Aslında e, bu dönemde emzirirken beslenmenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, asla bir diyet yapmamanız gerekiyor. Çünkü e, aldığınız tüm kaloriler e, sıvı üretmeye, süt üretmeye gittiği için, aldığınız bütün besinler diyeyim daha doğrusu, süt üretmeye gittiği için e, bu dönemde çok fazla e, diyet önerilmiyor doktorlar tarafından. Çünkü e, bitkin düşeceksiniz ve vücudun süt üretmesi lazım, bir şeyler girmesi lazım vücuda. Dediğim gibi yani diyet yapmanıza gerek kalmadan e, sağlıklı beslenerek, sağlıklı beslenmeden kastım da işte, sağlıklı beslenmeden kastım da hani meyve e, mesela kuru yemiş, zaten kuru yemiş vesaire bu tarz şeylerde bol süt yapan şeyler olduğu için hem süt yaptığı için hem de e, sağlıklı beslenip sağlıklı abur cubur tarzı olduğu için bunları yiyebiliyorsunuz. Benim e, kilo vermemdeki en önemli şey gece beslenmelerinin kesilmiş olması. Neden? Çünkü ben normalde geceleri e, çok yiyen insandım. Yani saat fark etmeksizin sürekli yiyen insandım. E, bebek olduktan sonra gün içerisinde çok yoruluyorsunuz. Akşam e, geç saatlere kadar oturamıyorsunuz. Erkenden uykunuz geliyor, erkenden yatıyorsunuz. Zaten geceleri sürekli kalkıp emzirdiğiniz için vesaire e, ben yani biraz uykuya düşkün bir insan olduğum için hemen emzirip uyuyordum. Yani kalkayım bir şeyler yapayım, bir ağzıma bir şeyler atayım, bir şeyler yiyeyim durumu olmadı. Dediğim gibi gece beslenmelerini kesince zaten çok kolay normal günde, normal hayatta bile kilo verebilirsiniz. Daha sonra ne katkısı oldu? Su içmek. Bol bol su için arkadaşlar. Zaten emzirirken susuyorsunuz. Vücudunuzdan sıvı çıktığı için. Ee, hem ekstra bir vücudunuz suya ihtiyaç duyuyor. Hem kendim de ekstra su içmeyi tercih ettiğim için daha hızlı kilo verebiliyorsunuz. Ve su içerken hem e, sütünüz artıyor hem kilo veriyorsunuz. Emzirirken de zaten sıvı gittiği için yani bu bir kısır döngüye giriyor arkadaşlar yani. E, emzirirken susuyorsunuz, su içiyor, sütünüz artıyor, tekrar emziriyorsunuz, tekrar susuyorsunuz. Böylelikle çok kolay su, e, çok kolay kilo verebiliyorsunuz.
E, doğumdan sonra işte sütünüz artsın, sütünüz çoğalsın diye tatlı yiyin diye öneriyorlar. Çok fazla yemeyin <laughs> arkadaşlar. Ben çok tatlıya düşkün bir insanım. Aşırı çok severim tatlı yemeği. Ama e, yeme, yapıp yemeye fırsatım olmadığı için maalesef ki yiyemedim. Ama pişman mıyım değilim. Evet, çok süt yaptığı söyleniyor. E, bence süt yapmasının sebebi tatlı yedikten sonra susuyorsunuz ve bol bol su içiyorsunuz üstüne. Asıl yine süt yapan su olmuş oluyor. Yani o yediğiniz tatlı yanınıza kar veya kilo olarak kalmış oluyor. O yüzden çok yemenizi tavsiye etmiyorum. Bir ara dondurmaya düşmüştüm ama onu da hemen <laughs> kestim. Evet, çok güzel süt yapıyor dondurmada. Özellikle sade e, sütlü dondurma. Çok güzel süt yapıyor ama kilo da yapıyor. <laughs> Onun için onu da yemenizi pek tavsiye etmiyorum. Ben e, doğumdan önceki, şu an tartılmadım. Belki <laughs> doğumdan önceki halimden bir iki kilo daha aşağı düşmüş olabilirim. Şu an tam net kilomu bilmiyorum. Ama en son tartıldığımda tam hamileliğe başlamadan önceki kiloma ulaşmış durumdaydım. Zaten üç ayda ulaştım buna. Dediğim gibi diyet yapmadan, emzirerek çok kolay kilo verebiliyorsunuz. E, korseden de bahsetmek istiyorum. Ben korse kullanmadım. Bu doğum sonrası göbek kalmasın diye korse kullananlar olmuştu. Ben korse kullanmadım. E, sezaryen olduğum için benim doktorum ilk bir ay yaklaşık kırk güne kadar, hatta ilk kırk gün kullanmamı tavsiye etmedi. Hani iç yaraların da çabuk iyileşebilmesi için sıkmaman gerekiyor ve e, içerideki organların da toplanıp kendini bulması için çok fazla önermediğini söyledi. Ben ilk kırk gün kullanmadım. Daha sonra kullanmak isteyebilirdim ama e, çok fazla göbeğim kalmadı diyebilirim. Kul-, e, olmadığı için de ben de kendimi zora sokup da kullanmayı tercih etmedim. Son olarak da söylemek istediğim arkadaşlar, bol bol bebeklerinizi emzirin. Emzirmek Son olarak, son olarak söylemek istediğim arkadaşlar, emzirmek gerçekten mükemmel bir olay. Hem anne bebek arasındaki bağı güçlendiriyor, hem kilo vermenizi sağlıyor. Hem de emzirdikçe süt üretiminiz de artıyor arkadaşlar. O yüzden emzirmeyi ihmal etmeyin. Herkese doğum sonrası kilolarından iki üç ay içerisinde kurtulacağı bir süreç diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.